Olsun. Aşk olsun. Aşk olsun sana çocuk, aşk olsun. Aşk olsun. Can Baba'dan ele aldık. Can Yücel'in aşk olsun çocuk dediği biliyoruz.
Ne de olsa yaz yağmuru pırıl pırıl düşüyor damlalar. Eteklerin uça uça bir koşudur kopardın sen. Dar attın kendini karşı evin sundurmasına. İşte, işte o evin kapısında bulacaksın beni.
Prova prova. Şarkılı bir masaldır yaşamak. Bir Sorularında ateşler yaktık. Vuruldu şehirler, soluksuz kaldık. Kendine.
Ee, biz üç senedir bu etkinliği yapıyoruz. üç senedir doğum günlerinde bu etkinliği yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Sağ olsunuz işte şair arkadaşlarımız, yazarlarımız, çizerlerimiz, kitap imzalıyoruz, müziklerimiz var, söyleşilerimiz var. Ee, üç senedir böyle devam ediyoruz ve sürekli devam edecek. Bundan sonra sürekli açık kaldığımız sürece Alabora Kafe olarak ben, biz bu etkinliği devam edeceğiz.